Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar.
Bugün de yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün
Hadi açalım. Arkadaşlar.
kum boyama yapıyoruz. Hadi açın bakalım paketleri. Emine bak gene dişinle açtın kızım.
Açılmıyormuş. Bana da açar mısın?
Açamadım.
Bak Emine, bir daha dişinle açma, tamam mı? Şuralarda bir yerde bunların açılma yeri var. Ben sana daha kaç defa diyeceğim ki açma.
Tamam, açıldı.
Tamam.
Ben.
Al bak, bu senin rengin. Arkadaşlar bakın ne kadar güzel renkler var.
Evet.
Niloya da bize bakıyor tabii burada.
Evet.
Şimdi Mehmet Yaşar. Anneciğim beni bir dinle. Mehmet Yaşar. Bak burada görüyor musun resimleri? Bak arkadaşlar siz de bakın. Buradaki renklere göre boyama yapacağız.
Senin. Bu da benim.
Emine sen de oradaki renklere göre boyama yapacaksın, tamam mı? Emine sen de oradaki renklere göre boyama yapacaksın.
Tamam.
Mehmet Yaşar, şimdi bak oğlum hepsini açmıyorsun, tamam mı? Sadece boya şey oldu, dilim sürçtü.
Arkadaşlar
Sadece boyayacağımız alanları açacağız. Tabii arkadaşlar burada şey oldum, dilim sürçtü.
arkadaşlar
Bak şimdi.
Arkadaşlar bu o şunun saçı kahverengi ama bizde kahverengi olmadığı için siyah yapacağım.
Evet. Kahverengi yok mu burada?
Evet. Ben de kahverengi de yok.
Tamam. Sende de yok herhalde kahverengi. Tamam. Saçını siyah yapabilirsin.
Tamam.
Bir de bak kırmızı saçını yapmış. Tamam. Şimdi Mehmet Yaşar buradan nereyi açmışsın sen bakalım.
Hı?
Burası neresi oluyor? Pembe yapacaksın herhalde orasını. Aç bakalım. Pembe mi oluyor?
Şuradan da açıyorum.
Şimdi versen şunu bana. Şuradan başla. Bak. Şey yap. Emine kazıdın mı sen? Şey yapamadım şimdi.
Yaptım.
Tamam bak orası.
Şimdi şunları açalım bir.
Aç tamam aç. Aç. Oraları siyah boyarız olmazsa. Aç aç aç. Tırnağımı da çok kısa kestiğim için şey olmuyor. Yapamadım. Hadi oğlum açtın mı?
Hı?
Tamam. Şey yapalım. Şuraları siyah boya. Şuradan siyah olanı aç bakalım oğlum. Siyah olanı.
Şu açılmıyor.
Efendim?
Anne sen olsun.
Oradan böyle kes bak, kesiliyor. Gördün mü kızım?
Evet.
Evet arkadaşlar, Mehmet Yaşar böyle boyadı. Burasını da dökmüş tabii kırmızıları. Ama yapacak bir şey yok. Sonra onu başka bir yerde değerlendirmeye çalışırız. Şimdi bakalım burada.
Hadi. Anne var.
Eteği kırmızı Mehmet Yaşar. Şimdi bunu evet, şimdi bunu böyle sirkeleyelim.
Kırmızı.
Tamam mı? Şimdi eteğini şuradan aç anneciğim. Bak eteğini kaldır şimdi anne şurayı. Kaldır kaldır kaldır. Aferin sana. Şimdi bak şunu şöyle bakalım başka yerinde var mı? Yok kırmızı. Şu kırmızının hepsini dök. Şimdi bunu elinle şöyle yay bakalım. Elinle veya kürdanla. Çekil şöyle bakalım.
Anne şuradan bir ver bence.
Emine sen ne yaptın kızım?
Ben de böyle yaptım.
Böyle ancak elimizle. Mehmet Yaşar bak şöyle elinle yap annem.
Hı hı. Tamam. Ben bunu çıkarayım.
Efendim? Yavrum bir yere bilmediğin bir yere niye geçiyorsun sen? Ben bilmiyorum ki seni. Şöyle arkadaşlar şuradakileri topluyorum. Mehmet Yaşar kaza yaptı. Yanlışlıkla yani paket kendisi. Bir yerini açayım derken döküldü.
Arkadaşlar eli de boyuyor.
Benim de bak siyah oldu, kırmızı oldu.
Benim de bu ne ya?
Evet arkadaşlar böyle oldu.
Siyah, kırmızı, yeşil, yeşil.
Mehmet Yaşar bak yavaş yavaş resim ortaya çıkıyor arkadaşlar, gördünüz mü? Bakalım Emine ne yapıyor? Emine seninki ne durumda?
Ayağını bunu.
Yani biraz kolay gidiyor yani.
Pembe alayım.
Resime göre mi yapıyorsun kızım?
Evet.
Saçı kırmızı evet.
Pembe alayım mı?
Evet çok güzel olmuş. Şimdi bakalım Mehmet Yaşar bak bu kolu elleri siyah ama siyahımız kalmadı.
Ayaklar pembe benim. Hı hı.
Yani onları artık başka renklerle değerlendiririz biz de.
Evet. Ben
Yani
Sarı
daha açmadım.
şey yapalım bak oğlum arkadaşlar bakın siz de.
yaparız ya da.
Şimdi burayı aç Mehmet Yaşar, şu koluyla ceketlerini açalım oğlum. Açabilir misin? Kürdanla aç ama. Kürdanın nerede?
Şimdi ben siyah.
Açtı aferin çocuğuma.
Ben artık bence siyaha başlayayım.
Ne kadar akıllı bir çocuk. Şimdi şuradan da kaldır annem. Bak kaldırdım sana birazcık. Kaldır.
Dönüyor.
Aferin.
Ay her yer battı.
Kolu. Bir de şuralar. Oraları da kaldıralım. Dur kürdanla yardım edeyim. Al oradan anne. Bunu da al çocuğum. Aferin. Şimdi pembe nerede? Pembeyi az önceki gibi açmayalım.
Ay arkadaşlar çok yoruldum.
Mehmet Yaşar bir de tokası pembe. Ona göre ideallerini kullanalım şunları.
Aa, da.
Şimdi Emine şunu bize bir açar mısın anne? Tekerle yapamıyorum. Orayı açma. Bak burası eli siyah. Biz o elini ne yaparız? Kırmızıya griye boyayabiliriz ancak. Çünkü siyahımızı aslında siyah şeyleri falan az koymuşlar. Sen ne yaptın?
Böyle yaptım. Şimdi ben bunları siyah tarafına geçtim.
Mehmet Yaşar. Şurayı tokasını anneciğim açar mısın?
Ne?
Mehmet Yaşar. Bak şu tokayı aç. Ben de şuraya şunu dökeyim oğlum.
Tamam.
Bir dakika. Aç orayı. Bu da tokası için kalsın arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar bakın. Tokasını pembe yaptık. Kollarını da pembe yaptık. Resimdeki gibi. Şimdi Mehmet Yaşar ayakkabılarını açıyor. Resimde ayakkabıları da pembeymiş. Orayı da pembe. Diğer ayakkabısını da aç oğlum.
Dur, açılmış.
Emine de ufluyor. Ne oldu?
Ay bir türlü açamadım.
Bak şimdi buradaki resme bak. Öyle aç kızım. Ah arkadaşlar şimdi burayı ayakkabıyı da pembeye boyayalım.
Bağcık, bucuk, bağcık, bucuk, bağcık.
Ben ne yapıyorum cıpı cıpa? Evet, şimdi ne yapıyoruz? En güzel yere geliyorsun şöyle. Silkeledik ve ortaya bu çıktı. Peki.
Şimdi bunda.
Siyahımız yok şimdi. Siyah az koymuşlar.
Evet.
Nasıl olacak? Ayakkabıları, ayakları falan siyah. Bizde elimizde ne renkler var? Bakalım.
Aa, onu yapmak zorundayım.
Benim için
Bakın.
Benim de.
mavi mi?
Sanki az önce gri vardı. Griyi döktük mü biz? Yok. Gri yok muydu yoksa? Herhalde ben bu boş yerleri...
İsterseniz benim siyahım biraz fazla.
Sende çok siyah yok mu?
Var bak, bu benim siyahım.
Ha, evet, Emine'nin arkadaşlar siyah yokmuş. Biz de Emine'nin siyah kumunu aldık.
Anne dur.
Paylaşmak güzel olduğu için paylaşıyoruz arkadaşlar.
Şuradan anne şuradan.
Şimdi kağıt neredeydi oğlum?
Şuradan.
Şuradaydı.
Kağıdı ne yaptın Mehmet Yaşar? Hani az önce dedik ya.
Burada.
O kağıt değil kızım. Hani resime bakıyorduk ya, ona göre boyuyorduk.
Evet.
O nerede?
Nereye düştü?
Yere mi?
Orada.
Tamam, onu sen bir al oğlum oradan. Ben de ayaklarını hatırladığım kadarıyla ayakları siyahtı.
1, 2, 3.
Emine sen kendi boyanı yap.
Ama anne açmadık ki orayı.
Açılmadı mı?
Evet.
Allah'ım. Tamam neyse şöyle yukarı yapalım.
Anne dur ben açayım.
Ben Mehmet Yaşar açtı zannettim. Aç. Ver bakalım.
Ay bir dakika Emine ben açayım.
Aç oğlum. Dur Emine dur. Siyah dedim bana lazım değil.
Şu kartları şey yapıyorum.
Kalbin siyah değil ki senin.
Tamam, ortalarını da şey yapacağım. Şöyle köşelerini.
Mehmet Yaşar sen orayı bırak. Sen şimdi şurayı aç oğlum. Eline yapıştı.
Küçük bağcık, küçük bağcık.
Cıppa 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 cıppa.
Açtım.
Tamam. Aç şimdi şunları şöyle az önce.
Çekibi yayalım. Küçük bağcık, küçük bağcık, küçük bağcık, küçük.
Oğlum bir boyama yapıyorsun, oynuyorsun yavrum.
<laughs> Küçük bağcık, küçük bağcık.
İşte şey kumlar yetersiz aslında, biraz daha mesela arkadaşlar biraz daha fazla koyabilirlermiş.
Anne yüzünden kula.
İşte koymamışlar.
Biraz daha büyük olmalıydı bunlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde oldular.
Yapıyoruz.
Şimdi resme bakıyorum.
Anne.
Mehmet Yaşar bak şu kemer yerleri. Bir de şurası sarı oğlum. Aç orayı.
Niye?
Bak şuraya oğlum.
Niye?
Sen de kağıdı kaldır. Hadi anne. Burası da. Dur önce şunu bir silkeleyelim. Renkler birbirine karışmasın. Şimdi şurayı da kaldırıyoruz.
Anne.
Arkadaşlar. Başka neresi sarıydı? Bir de şurası sarı. Kaldır sen de anneciğim şunları.
Ben tamam.
Kaldır.
İkisini birden yapıyorum.
Evet. Yap oğlum. Şimdi şurayı da anne.
Tamam. Buradan
Dur bakayım orası sarı mı? Evet oralarda sarıymış. Bir de şurası sarı.
Dur. Tamam.
Şurayı da al oğlum. Şunu da al oğlum. Sarımız az önce bir kaza kurbanı olmuştu. <laughs> Arkadaşlar. Şöyle dökelim.
Yani çek.
Şöyle.
Ben sana geliyorum.
Biraz işte aslında güzel bir etkinlik ama biraz işte yorucudan bir ziyade çok seni uğraştırıyor.
Biraz yorucu. Evet arkadaşlar.
Yani nereden baksan bir boyama yapabilmek için bayağı bir zaman kaybı.
Aldım.
Ama güzel bir etkinlik.
Evet.
Bakalım başka ne yapabiliyoruz?
Yani şimdi arkadaşlar yeterli boyamız yok. Yani kumumuz yok.
Ben aldım salonda biraz.
Evet.
Şuraya dökelim sarıyı. Emine sen ne yaptın?
Ben de böyle bir şey.
Evet, hızlandır biraz anneciğim.
Ben biliyorum.
Hadi güzel kızım.
Anne bu kadar yeter mi?
Yetmiyor da işte başka sarımız yok.
Dur bakayım.
Sende sarı var mı Emine resminde?
Evet.
Resminde sarı var mı annem?
Bakayım bak. Evet. Şurada sadece şu.
Az bir sarısı var da.
Aa.
Neyse dur biz. Sen bir kullan, eğer sarın kalırsa senden alabiliriz.
Tamam. Kalırsa size verin.
Evet arkadaşlar burası siyah ama bizim maalesef siyahımız kalmadı.
Bu da annesi ya.
Bakalım. Şuralar yüzü beyaz.
Ya.
Beyazımız şurada var arkadaşlar. Şuradan beyaz aç oğlum şurayı.
Evet. Ay.
Arkadaşlar.
Aç oğlum. Hadi anneciğim.
Yavaş kalın.
Aferin. Mehmet Yaşar bunu da açalım.
Yavaş yavaş.
Beyazı
Tamam.
Dur bakayım ben.
çünkü iki yerde kullanacağız ya. Evet. Aç oğlum.
Ben şimdi mavimi açayım.
Yırtmadan aç. Sonra bir şey olacak çünkü.
Gözü.
Mehmet Yaşar hani beyaz kum?
Burada.
Dikkatli kullanalım, tamam mı?
Çünkü arkadaşlar dökülüyor.
Yetmiyor çünkü.
Çünkü
Anne kulağım.
Mehmet Yaşar sen onu parmağınla yay. Ben diğer kalanı şuraya dökeyim.
arkadaşlar inanılmaz yorucu.
Yorucu işte çok uğraştırıyor seni aslında.
Evet, uğraştırıyor.
Güzel bir.
Anne kulağını açayım mı?
Dur oğlum. Bir yer bitmeden bir yere geçiyorsun. Bak renkler karışıyor.
Ay.
Renklerin karışmasını mı istiyorsun?
Anne.
Efendim.
Bak boğazımı elle.
Ne olmuş?
Elle.
Çok terlemiş çünkü çok sıcak oldu gerçekten.
Evet.
Prima da açıyoruz.
Bakalım. Gözleri sarı. Sarımız yok.
Sarı yok.
Maalesef.
Sarı bende var. Ben bitirince size veririm kalırsa.
Aslında şu da sarı. Şunu kullansak diyecektim. Döküldü. Neyse Mehmet Yaşar şurayı aç. Şu sarı.
Bu
Ver bana, ben açayım, sen de kağıdı çıkart.
mu?
Onu bırak sen şimdi. Orayı olmazsa mora boyarız. Emine hadi kızım.
Güzel oldu.
Al aç annem onu da. Burayı da açayım.
Oo.
Bak. Mehmet Yaşar'a çok yardım ettim. Emine'ye de etmedim ama. Sen biraz büyüksün değil mi kızım?
Evet.
Evet
Ben büyük olduğum
Ben küçüğüm.
arkadaşlar, Emine bu sene 1.
için.
sınıfa başlayacak.
Evet ben
Evet, birinci sınıf.
Bugün okul...
hala sıfır sınıfa.
Oğlum sen bu siyahı niye çıkardın? Gözünü kaybettin. Nerede o siyah? Yapışmaz şimdi o da. Gözsüz oldu. <laughs>
<laughs>
Gözsüz yaptı çocuğu. Tamam neyse artık. Olacağı kadar böyle oldu. Ne yapalım? Gözsüz bir panda.
Gözsüz bir panda.
Onu görmüşsen.
Dur.
Oğlum gözü yok. Ha.
Gözü yok çünkü gözünü sen aldın.
Ha, Emine oldu.
Olmazsa kalemle boyarız. Ne yapalım? Gözsüz de olmaz ki. Şimdi sarı yüzünü de boyadık
Göster.
Arkadaşlar.
arkadaşlar.
Bu.
Başka nesi kaldı?
Arkadaşlar benimkine bakın.
Şuradan nerede?
Dur.
Anne şuradan nerede?
Evet arkadaşlar bu da Emine'nin. Emine tek başına yapıyor. Benle Mehmet Yaşar
Şuradan nerede? Bir dakika
Benim.
da bir tane yapıyoruz ama nasıl yapıyoruz?
anne.
Hem de zorluklarla.
Acı.
Dur oğlum bak şuraya da sarı lazım.
Sı.
Anne bekleyin. Zaten benimki arkadaşlar az kaldı.
Mehmet Yaşar galiba bitti. Ne yapacağız şimdi? Siyahımız yok. Bir elimizde mor rengimiz kaldı arkadaşlar.
Bizim bütün rengimiz bitti.
Evet arkadaşlar, bakın Mehmet Yaşar'ın boyası böyle oldu.
Bunu açalım.
Onu yani bitirdik ama kum boyalarımız yetmedi maalesef.
Evet.
Bu şekilde oldu ama yine de güzel oldu.
Benimki bitirdi.
Güzel bir etkinlik yapmış olduk. Şimdi sıra birazcık Emine'ye yardım edelim değil mi kızım?
Benim bir mavim kaldı.
Evet.
Şimdi bakalım, aç bakayım.
Anne ben tek başıma yapabilirim.
Şimdi resmini bana göster. Resmin mor. Hani mor boya var mı ki?
Evet var.
Tamam. Getir moru.
Abi nerede?
Şurayı açalım bir.
Daha çok.
Oyna bakayım cıppıdı cıppa cıppıdı cıppa.
Yok burada değil. Bak.
Ama sandalye devrilir. Bence oynamasan daha iyi. Otur, otur oğlum hadi anneciğim. Şimdi Emine bu morunu boşaltıyor arkadaşlar.
Benim bir şey oldu.
Ama işte böyle arkadaşlar yetmiyor.
Yetmiyor ki.
Ama işte yapacak bir şey yok. Biz de rengarenk rengarenk boyuyoruz biz de.
Artık kalanlarını da bak.
Ne yapalım? Şimdi
Şunları alalım.
Morum bir.
başka Emine.
Başka mı? Bakalım.
Mor yapmışlar ama maalesef ki mor rengimiz yok.
Emine mor al sana. Emine sana mor. Mor lazımdı sana. Al.
Nereye?
Bu kadar mor herhalde yeter.
Yetmez de işte. Neyse.
Ya yine mutlu.
Böyle yapalım bakalım.
Yetmedi artık. Başka bir renk yapalım.
Başka mor yapılmış başka. Ten rengi yok yüzünün. Beyazın var mı?
Yok. Yok bir de.
Bitti mi? Nerede kullandın kızım beyazları?
Anne benim beyazım mavim var.
Mavi mi?
Ne yapalım?
Maviyi de çiz.
Mavi varmış.
Mavi yok. Mavi yapılmış da. Elinde ne renklerin kaldı kızım? Yeşille sarı, yeşil, mavi kalmış ve boyanacak daha çok şey var ama yapacak bir şey yok.
Turuncu.
Getir saçlarını maviye boyayalım.
Anne. Ben maviyi ne yapıyorsun? Anne maviyi boş boş koymuşlar değil mi ya?
Birazcık daha böyle kumları fazla verseydilerdi. Böyle yapalım anne.
Üf, ben gideceğim anne.
Biraz daha büyük olsaydı tam yetecekti.
Anne ben gideceğim be. Ben gidiyorum.
Evet.
Anne.
Saçı mavi oldu.
Anne
Evet.
Başka açmadığımız kolları falan açılmadı.
ben gidiyorum be.
Bu renkle yapacağız artık.
Ayakları açılmadı. Ayaklarını da sarı yapalım şuraları.
Anne ben gidiyorum be.
Nereye?
Bu oyun çok saçma.
Saçma değil oğlum. Öyle söyleme. Aslında her bir oyunun güzel yanı var işte. Bunun kumlarını falan az koymuşlar. Yetmedi bize. Bunlar niye açıldı Emine? Aslında açılmaması lazımdı.
Bilmiyorum. Ayağına ben bakayım.
Neyse çek elini. Bir dur şunları bir açalım. Sonra.
Yoksa.
Anne ben buradayım.
Dök. Az ver şimdi bana bunu. Az kullanalım.
Evet.
Oğlum sen ne yapıyorsun orada?
Traktörümün yanındayım.
Kızım sen niye bunun ağzını açmadın? Ben de dökerim içeride.
Traktörümü bekliyorum burada.
Arkadaşlar.
Böyle oldu artık.
Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Yok.
Başka? Yani renk kalmadı ki.
Kalmadı. Tek bir yeşilimiz var.
Arkadaşlar.
Onunla da şu ayaklarını, ellerini yapacağız.
Arkadaşlar.
Yani yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar.
Hani diğer şeylerden renk alalım diyeceğim.
Arkadaşlar.
Bu sefer onları boyayamayacağız.
Arkadaşlar.
Hı hı.
Öyle ortada kaldık.
Anne buraya göster.
Gösterdim.
Arkadaşlar. Bak arkadaşlar. Anneannem bundan aldı.
Evet oğlum. Mehmet Yaşar. Oradan çık hani.
Anne biraz mavi var.
Sen niye tehlikeli işler yapıyorsun? Senin o bak oraya girmiştin az önce.
Biraz anne mavi buldum.
Tabii şimdi arkadaşlar koltukta oturdu.
Evet.
Böyle oldu arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok. Şimdi Emine şunları bir kaldır kızım, şu kağıtları.
Bizim ne renk yapacağız?
Yüzü beyazdı.
Beyaz.
Beyaz kalsın.
Beyaz kan.
Yani ten rengi de zaten ten rengimiz yok. Böyle beyaz kalsın.
Evet.
Şimdi Emine şurayı da aç bak. Şu sarı yer var ya, komple sarı. Şu büyük sayfa bak şurayı.
Hı hı.
Bak şunları da boyamamışsın sen.
Orayı aç.
Ama yapacak bir şey yok. Boyamız bitti.
Boyamız kalmadı.
Şimdi sonlandıralım mı artık biz bunu? Sen şimdi bir burayı topla kızım.
Nerede?
Evet arkadaşlar, Emine'nin de boyası bitti. Emine'ninki de böyle oldu. Bir dakika, Mehmet Yaşar'ınkini de göstereyim.
Benimki de böyle oldu. Benimki de.
Evet arkadaşlar bakın. Emine'nin böyle, Mehmet Yaşar'ın da böyle.
Tabii göz olmadığı için biraz komik oldu.
Mehmet Yaşar'ın gözü yok. Emine de işte böyle yapıldı arkadaşlar. Bu da Niloya'mız. O da bizi yaparken. Oğlum oradan bir in. Bakalım. İn, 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 in. Ne geziyorsun sen orada? Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup
Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın.
görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bizleri takip etmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.